Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk yapım videomu paylaşacağım. Açıkçası çok heyecanlıyım. Ee, yaz geldiği için ben böyle yazlık ürünler düşündüm ama e, YouTube'da yapımı olmayan e, şu şapka modelini öncelikle paylaşmak istiyorum. Chanel düz kesim şapka modelini sizlerle birlikte yapalım diyorum. Hazır yaz da geliyor, bayram da geliyor. Tatile gittiğimizde bu şapkayı hep birlikte yapalım, öğrenelim. Çünkü e, ben denemeler yaparken bayağı bir söktüm, taktım. Zorluklarını biliyorum. E, daha sonra da e, diğer ürünlerin anlatımını yavaş yavaş yaparız. Öncelikle bize lazım olan kağıtip, rafya iple de yapabilirsiniz. Ama ben e, kağıtip kullanacağım. E, sihirli halkayı yapmayı herhalde hepiniz biliyorsunuzdur. Ama şöyle parmağıma dolayıp ikisinin arasından alıyorum. Şapkamızın üst kısmı e, başak modeli dediğimiz e, model yapacağım ki düz kesim olduğu için tok, sert bir görünümü olsun. Ben içine herhangi bir tel ya da materyal kullanmadım. Püf noktası burası. E, şapkanın üst tabanını yapmayı muhtemelen biliyorsunuz ama ben yine de e, size e, sayılarla ve ölçü tekniğiyle bunu göstereceğim. Ben bu şapkayı şu kısmında delik olmaması için altı sık iğne ile başladım. bir, iki, üç. Önce burayı göstereceğim. Diğerini tarif edeceğim. dört. Sonrası zaten çok kolay. beş, altı. Yaptıktan sonra şu kısmını iyice çektiriyoruz. Normal kağıtip şapkalarda ben on iki sık iğne ile, e, ilk tepe kısmını yapıyordum. Fakat burada dediğim gibi delik olmasını istemediğim için altı sık iğne ile başlıyorum ki bu kısım hiçbir delik olmasın. Çok çekemiyorum kopmasın diye ama bu şekilde oldu. İkinci bir püf noktam, e, ben hiçbir zaman e, bağlama yapmıyorum. Çünkü öbür türlü bir e, bağlantı izi, bir çizgi oluyor. Benim şapkalarımda böyle bir çizgi yok. Ben hep döne döne gidiyorum. Şimdi bunu yine bir yaptığım için, döne döne gittiğim için o zaten kendini otomatik olarak toparlayacak. Bu sefer her sık iğnenin içine çift batıyorum.
Burada normal deliklere batıyorum. Sık iğne yapıyorum. E, bundan sonraki sırada başak modeli olarak devam edeceğim. Çünkü bu kısım zaten, e, tok bir bölge, sıkı bir bölge olduğu için hani başak modeli bu kısımda gözükmez. Rahat örmek adına şu kısmını sık iğne yapıyorum ben. Ve on iki sık iğne oluyor. E, siz sayıları kaçırmamak için, e, işaretleyici koyabilirsiniz. E, şimdi ben de sayılar arttığında koyacağım. İlk battığım yer burası. Buraya da çift batıyorum. Şimdi bu sırada hiç artırma yapmadan altı idi on iki oldu. on iki tane başak modeli için tam şu, e, orta noktasına gözüküyor mu bilmiyorum. Bu sefer deliğe değil, buradaki iç kısmına batarak, tabii kağıtip biraz sert, başak modeliyle devam ediyorum. bir, iki, sık iğnelerin ortasından batıyorum ve on iki taneyi bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıranın başına geldik. Şimdi ilk yaptığımızda hepsine çift batmıştık. Buradaki şapkanın artık mantığı, e, bir tek bir çift, diğer sırada iki tek bir çift, e, üç tek bir çift, e, belli bir uzunluğa gelene kadar, e, bunu büyütüyoruz. E, baş çevresi, e, normalde, e, tabii matematik derslerinde dairenin, e, çevresi pi çarpı r, e, çap diye bilinir. Mesela elli dört santim, e, baş çevresi olan bir kişinin şu uzunluğu ne kadar yapmamız gerektiğini üçe bularak yaklaşık bulabiliriz. Mesela bu müşteriye hazırladığım bir şapkaydı. E, altmış santim baş çevresi vardı. Dolayısıyla yirmi santim civarında ben bu genişliği işte bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift o yuvarlak oluşana kadar bu başak modelini artıra artıra şu çeperi yapıyorum.
E, bu şekilde artırmalar gidiyor. Bu arada, e, benim tığım üç buçuk milim. Siz elinizin sıkılığına, inceliğine göre yapabilirsiniz. Ama şu kısmın bombelenmemesi için, e, sıkı bir şekilde, zaten başak modeli yapmamızın, e, nedeni de bu. Siz sıkı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben, e, kendi baş çevrem elli dört santim, işte üçe böldüm on sekiz santim. on sekiz çap, e, santimetre çapında daireyi sırayla bir tek bir çift, iki tek bir çift. Ha, bu arada her artırmadan sonra bir sıra hiç, e, artırmadan örüyoruz. İşte bu da nasıl? altı ile başladık. Altışar altışar altı arta arta gidecek. Burada on ikiyi yaptım. Bir tek bir çift yaptığımda on sekiz olacak. Sonra hiç artırmadan on sekizi öreceğim. Sonra yirmi dört olacak. İşte iki tek bir çift yaptığımda yine hiç artırmayacağım. Bu şekilde yapıyorsunuz. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi ben de onu tamamlıyorum ve devamına geliyorum. Evet, şimdi ben, e, yetmiş iki adet sık iğne, e, sayısına ulaştım. Bu, e, tabii benim yaptıklarım doğrultusunda, e, on sekiz çarpı üç, on sekiz santim ulaştı. Genelde, e, yetmiş iki sık iğne on sekiz, e, çapında ve, e, o da tahmin işte elli dört elli altı santim baş çevresindeki bir insana tam geliyor. Bu altmış santim biraz daha büyüktü. Bunun, e, yirmi santim çapıydı. Şimdi ben yetmiş ikiye ulaştığım için bu son artırmamı yaptım. Bir sıra tek örüyorum. Ee, onu da birlikte örelim istedim ki bu başak modelini de hem görmeniz açısından. Burada sık iğnenin tam ortasına batarak örüyorum. Son sırayı da her biri tek olarak bu şekilde örüp şapkamızın üst kısmını tamamlamış olacağız. Battığım yer gözüküyor mu? Tam iç kısmına. Sık iğnenin, e, şu deliğe değil, burada iç kısmına batarak bu görüntüyü elde ediyoruz.
Şimdi ben sıramı buraya kadar tamamlayıp işaret koyduğum yere geleceğim. Evet, ben şimdi sıramın sonuna geldim. Ee, bu işaretimi çıkarıyorum. Şimdi kağıt ipin tabii, e, her artırmadan sonraki ördüğümüzde, e, uç kısmında şu tarz bir, e, dönme oluyor. Fakat kağıt ipin en güzel özelliği böyle elimizde minik minik esnettiğimizde bakın çok güzel form alması. Bu, e, kağıt ipin formu bu şekilde. Tam düz bir şekilde elimizle, e, hafif ütü de vurabilirsiniz ama ben genelde ütü vurmuyorum. Bu hasır, e, dokusunun görüntüsünü bozmamak adına. Ama elimle bu şekilde formunu veriyorum. Şimdi bu ipi koparıyorum. Sıra başına gelmiştim. Çünkü burada, e, diğer alt kısmına geçeceğiz. Şöyle bu sırayı kaydırmalı olarak alıyorum. Bunu buradan geçiriyorum. Ee, o işareti kaçırmak için bu ipi de buradan arka tarafa alıyorum ve bakın hiçbir iz kalmadı. Şimdi alt kısmını yapmak için ipimin ucunu bulursam, hı. Bu arada ilk yapım videom, e, hatalarım oluyorsa kusura bakmayın. Buraya da, e, sayıları tek tek yazdım. Hatta, e, önce şu kısım için geçelim. altı sık iğne ile başladım. Ondan sonra her birine çift batarak on iki sık iğne oldu. Hiç artırmadan bir sıra on iki adet sık iğneyi ördükten sonra ki diğer sırada bir tek bir çift olarak on sekiz sık iğne oluşturdum. Bu arada sık iğne yapmadım. Sık iğnelerin ortalarına basarak, batarak, e, bu başak dediğimiz, e, modeli yaptım. Onda da sebebi, e, böyle hani bombe olmasın. Aslında hani bu şekilde de yaparsanız bakın form alıyor. Ama başak modeli daha sıkıdır. Yani sık iğne ile yapmış olsaydık teminki o, e, baş şekline göre verdiğim şekil daha rahat eğilecekti. Bakın bu tekrar geri geliyor.
Yani tabiri caizse simit gibi, silindir gibi bu düz geniş yüzeye elde ettik. Her neyse on sekiz, e, sık iğneden sonra iki tek bir çift yaptım. yirmi dört. Bir sıra tekrar hiç artırmadan o yirmi dördü sık iğneyi ördüm. Sonraki sırada tekrar, e, biraz, e, kendini kasmaya başladığı için bir kez daha iki tek bir çift yaptım ve otuz iki sık iğne oldu. Tekrar arttırmadan diğer sırayı otuz iki sık iğne, sonra üç tek bir çift yapıp kırk sık iğne, yine bir sıra artırmıyorum. Sonra dört tek bir çift yapıp kırk sekiz sık iğne, sonraki sırayı yine hiç artırmadan kırk sekiz, diğer sıra beş tek bir çift elli altı sık iğne oldu. Ee, yine, e, diğer sırayı yine elli altı sık iğne şeklinde artırmadan ördüm. Ondan sonra altı tek bir çift altmış dört oldu. yedi tek bir çift yetmiş iki oldu. Son sıramız bir sıra yine hiç artırmadan ördüm ve ipimi koparttım. Şimdi şu kısmına, şu kısmını yapmak için ipi bakın şuradan bu ipin bu kısmından giriyorum. Tabii giremiyorum. Hı. Buralarına bakın şu kısma ipimi geçiriyorum. Şunu şurada sağlamlayacağım. Hı. Şimdi diğeri yine burada. Şu bakın, e, boğum kısmı. Buradan geçiriyorum. Kilitledim. Şuradan batıyorum. Sık iğne. Şuradan batıyorum. Sık iğne. Umarım görünüyordur. Ben kendime bakıp bir yandan da örmeye çalışıyorum ama, e, bu videoyu paylaştığımda ben de hatalarımı sizlerle birlikte fark edeceğim. Şöyle ipi çıkarıp yakınlaştırıp göstereyim. Bakın şu kısmı Şurası. Hemen şu ikilinin altındaki boğum yerinden tığımızı geçirip örüyorum. Ben sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben, e, sıra sonuna geldim. Hatta şurayı da sizle yapmak istedim. Bu arada bu son, e, yetmiş iki sık iğneyi yaparken son sırayı elinizi çok sıkmayın. Çünkü bu boğumları alırken, e, hemen tamamlayıp geliyorum dedim ama hemen gelemedim. Biraz sıkmışım. Tabii tığla hani o bölgeyi girip almak biraz zor. Son girdiğim yerde sık iğne yapmayarak hani ipi geçirdim ve bir yanındakine gitmiştim. O yüzden buraya da giriyorum ve ben dediğim gibi hiçbir zaman böyle alıp kitlemiyorum. Normal devam ediyorum. Siz isterseniz böyle her deliğe batarak sık iğne yapabilirsiniz. Artık başak modeli yapmayabilirsiniz. Ya da yine sadece buradaki, e, sık iğnenin içine batarak başak modeliyle devam edebilirsiniz. Yani, e, örneği kurmak sık iğne ile başak iğnenin görüntüsünü göstereyim. Mesela şurası da başak örgüdür ama bu kısım sık iğnedir. Bu sizin normal, e, zevkinize, tercihinize kalmış bir şey. Şimdi ben de tabii sizle yaparken hani yapıp yapmamayı, en azından neyi yapmalıyızdan çok neyi yapmamalıyızı da iyi bildiğim için yani yanlış yapıp panik yapıp işten soğumanızı istemiyorum. Ee, hani yapamıyorum diye bir şey yok. Bir de sayılar, miktar tabii sizin yine eliniz ölçünüze göre değişebilir. O yüzden hep ölçülendirmeyi matematiksel olarak, e, anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu şapkalarda ölçü buradaki uzunluk neyse çarpı üç yaptığınızda kendi baş çevrenize uygun şapkayı rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Normal herhangi bir fötr şapka yapmak istiyorsanız, e, yine artırmalar bir tek bir çift, iki tek bir çift, işte bir sıra artırmayarak gidiyor. E, belli bir genişliğe geldikten sonra aşağıya doğru hiç biz ipi koparıp tekrar taktık ya. Bakın burada şimdi bir Derinlik oluştu. Burası artık hiç artırmayacağımız için aşağıya doğru inecek. Dolayısıyla bunu hatta çanta tabanlarında da uyguluyoruz. Hem güzel bir görüntü oluyor hem de bu kısım düz kalıyor. Tabii şu an şapka bitmediği için, e, tam değil. Bir iki sıra sonra şu kesimi çok daha net göreceksiniz. Şimdi ben artık hiç artırmadan yetmiş iki sık iğne şeklinde biraz örüp geliyorum. Evet, ben şimdi, e, böyle tahmini on bir sıra ama dediğim gibi sizin el tığ hani ayarınızla ilgili olarak ip kalınlığına göre değişebilir. E, sekiz buçuk santim gibi bu yükseklik iyidir. Hatta, e, çevresini de bir kontrol edelim. Şöyle bir hani yaptığımız hesap doğru mu diye şöyle ölçüyoruz. Kıvırttım tabii ki kağıtip. elli beş elli altı santim. Siz dediğim gibi bunun, e, son artırma sırasında mesela, e, en son yedi tek bir çift yapıp yetmiş iki sık iğne ile bitirmiştik. E, siz burayı, e, beş tek bir çift, artık baş çevreniz kaç santimetre ise, e, buna göre şu uzunluğu ölçerek bizim buradaki uzunluğumuz on, on sekiz santimdi, çarpı üç elli dört santim. Tabii bu, e, döndüğümüzde elli altı santime zaten kağıtip esniyor. Bu şekilde düz kesimi yaptık. Şimdi artık fötr kısmına geçeceğiz. Fakat fötr kısmına geçmeden önce burada, e, şu şekilde sık iğne yapmadan kaydırma diyoruz. İpi geçirip alıp ilmeğin içinden geçirerek etrafını bu şekilde bir sıra başlangıç yerine kadar getiriyoruz. Şöyle göstereyim. Alıyorum, içinden geçiriyorum. Bu şekilde sıra başına kadar geliyoruz. Sıra başına geldim. Ee, buradaki bir diğer püf noktası da burada ilmeğinizi çok fazla germeyin. Gererseniz kaydırarak geçirdiğimiz için burayı toplar, sıkar. O yüzden ne çok bol ne çok, e, sıkı yapmadan kaydırıyorsunuz. Tabii kağıt ipi çalışmak zor. Şimdi ben de kameradan yapmaya çalıştığım için tersine geliyor.
Ve sıra başına geldik. Şimdi buradaki bir diğer aşama ise şu. Fötr kısmı için bunun bakın irmeği pardon altından geçirerek bu şekilde alıyorum. Bir ve artırmayı da buradan yapıyorum. İki tek, yanındaki alttan girerek aldım. Bir çift, bir tek şeklinde. Bir çift, bakın bir tek, bir çift, bir tek. Burada bu kısım bakın şu şapkadaki gibi böyle olacak. Şu kurdeleyi çıkarttığımızda bakın buradan itibaren bu şekilde düzgün bir formda açılmış olacak. Bu kaydırmayı bu yüzden yapıyoruz. Burada bu, bu kısımda kalmış oluyor ve biz bu şekilde içinden geçerek irmeğimizi alıyoruz. Burası tekti. Tekrar çift. Bir kere artırma yapıyoruz. Ondan sonra bir daha kasma yapana kadar e, şurası çift, fötr genişliğini istediğimiz kadar yapıyoruz. Genelde e, şu genişlik güzel bir genişlik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz sıra, yani tahmini de yedi santim kadar örüp bir kere bir tek bir çift şeklinde artırıyoruz. Sonrasında zaten sıra başına geldiğimizde sık iğne gibi normal örüp şapkamızı bitiriyoruz. Şimdi ben burayı tamamlayıp geliyorum. Şimdi sıra başına geldim. Dediğim gibi ben herhangi bir kitleme gibi hani burada başa geldiğimde bağlamıyorum. Normal örerek devam ediyorum. Bundan sonra dediğim gibi sadece sık iğne olarak bir kere artırdım. Bir tek bir çift şeklinde. Geri kalan Bütün hepsini sık iğne olarak yedi santim olacak şekilde yapmak. Siz, e, fötür kısmını daha uzun olsun istiyorsanız bir artırma daha yapabilirsiniz. Benim en başında yaptığım bu artırma şu şekil için iyi geliyor. Ve, e, tabii bunun bir ağırlığı var. Daha, e, geniş yaptığınızda, e, hepsini çift yaptığınızda daha marullu olur ama bu düz kesim bir şapka olduğu için bence en ideal fötür kısmı bu. Ama dediğim gibi, e, biraz daha hani ileride daha geniş istiyorsanız bir kere daha işte sekiz tek bir çift veya beş tek bir çift gibi bu genişliği büyütebilirsiniz. Ama dediğim gibi şapkanın da belli bir taşıma kapasitesi var. Bunlar düşebilir. Şimdi ben, e, yedi santim olana kadar bir daha hiç artırma yapmadan sık iğne şeklinde örüp şapkayı bitirip geliyorum. Evet, şimdi şapkamın, e, şu genişliği yedi santim oldu. Benim için yeterlidir. Ölçüsü, büyüklüğü şu uzunlukla da orantılıdır. Son sırada da işaretli yere geldikten sonra aynı şu artırmada yaptığımız gibi kaydırarak ilmekleri bu şekilde buraya kadar gelip şapkamızı bitiriyoruz. Yine içinden kitlemeden buradan alıp bunun içinden geçiriyoruz. Ne çok sıkıyoruz ne gevşek bırakıyoruz. Bunu da yapmamızdaki sebep buranın, e, güzel bir kalınlığı olması, tok durması için. Şimdi ben burayı da tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şapkamı bitirdim. İpimi kopardım. İpi kaybetmek için de bir buradan batıyorum bir yan sırasından. Buradan önden ipimi alıyorum. Sonra tekrar bir ters sıradan geçirip bu ipi buradan arkaya alıp ipimi kaybediyorum. Ve şapkamız böyle elinizle de hafif düzelterek şekil verebilirsiniz.
İpimizi kesiyoruz. Ee, benim elimde şöyle bir bant vardı. Ee, bunu da etrafına göre şu iyidir. Kesiyorum. Siz de tercihinize göre süslemeyi herhangi bir şekilde yapabilirsiniz. İşaret çubuğumu da çıkarayım. Biraz kısa olmuş. Fiyonk yapmayalım. Evet, e, şapkamı ben de taktım. Başta da e, duruşunu bir görün istedim. Eğer e, videomu beğendiyseniz takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. E, benden istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler için Instagram Nuray Design alt tire hesabından da beni takip edebilirsiniz. Orada iletişim bilgilerim de var. Bana ulaşabilirsiniz. Ve bundan sonraki tanıtım videolarını beğendiyseniz, e, en çok görmek istediğiniz, e, ürünler için benimle, e, iletişime de geçebilirsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim.